Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son transfer videomuzun ardından çıkan transfer haberlerini sizler için derledim. Haberlerimize geçmeden önce biliyorsunuz 100.000 abone olmak gibi bir hedefimiz vardı ve nihayet hedefimize ulaştık. Bu yolda destek veren, abone olan, like atan herkese çok çok teşekkür ederim. Tabi bugüne kadar aramıza katılmadıysanız ve futbol videoları izlemeyi seviyorsanız abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz bir de 100.000 abone çekilişimiz vardı. Bu çekilişi kazanan arkadaşlarımız şu anda ekranda. Bu arkadaşlarımız bana açıklama kısmındaki Instagram ya da Gmail adresinden ulaşabilirler. Şu an yeni bir çekiliş duyurumuz yok ama kazanamayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Çekilişlerimiz devam edecek. Gelecekteki çekilişlerimize katılmak için de sadece abone olmanız yeterli olacaktır. Kısacası abone olun ve arkanıza yaslanın. Şimdi transfer haberlerine başlıyoruz. Keyifli seyirler. Videomuza ligimizi ilgilendiren bir haberle başlamak istiyorum. Aslında tam olarak transfer haberi değil ama sonuçta futbol haberinden bahsedeceğim. Bilenleriniz vardır, bir dönemler Chelsea'nin sahibi olan Roman Abramovich, İngiltere hükümetiyle ters düştüğü için Chelsea'yi satmak zorunda kalmıştı. Buna rağmen futboldan kopmuş değil. İspanyol basınından Marca'nın haberine göre Abramovich Türkiye'ye yerleşmeyi düşünüyor. İstanbul'da Bebek Beşiktaş'a yerleşecek olan Abramovich iddiaya göre buradan bir kulüpte satın alabilir. İspanyol basını Beşiktaş'ı alabileceğini yazıyor ama bu haberleri Türk basınına dayandırarak yazıyor. Yani İspanyolların bir bilgisi yok. Genel tahminse Kasımpaşa'yı satın alabileceği yönünde. Şu an satılmaya en müsait takım Kasımpaşa gibi görünüyor. Peki siz kendi takımınızın satın alınmasını ister misiniz? Fikirlerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Dünya Kupası'nın ortalarında Manu ile kontratını fesheden Ronaldo son zamanlarda Real'in antrenman tesislerinde idman yapıyordu. Bu yüzden Real'le ismi anılırken Arap Yarımadası'na gideceğine dair haberler de çıkmaya devam ediyordu. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ronaldo aldığım bilgilere göre Suudi Arabistan'a gidiyor dedi. Erdoğan'ın konuyla ne ilgisi var diyebilirsiniz, ben de bilmiyorum. Hatırlarsanız Al Nassr'ın 2,5 yıllık bir teklifi vardı. Ronaldo bu teklifi kabul etmemişti ancak darlamaya devam ediyorlar. Suudi Arabistan kulübü Al Nassr bu sefer de 7 yıllık transfer teklifinde bulundu. 2025 yılına kadar yani 2,5 yıl daha futbol oynamasını, daha sonrasında ise Suudi Arabistan futbol elçisi olmasını teklif ettiler. Ronaldo bu teklifi kabul ederse yıllık 200 milyon eurodan 7 yılda 1.4 milyon euro kazanacak. Futbol elçiliğinden kasıt nedir? Henüz net bir bilgi yok. Ancak Suudi Arabistan futbolunun gelişimi ve tanıtımı için kullanmak istiyorlar. Peki siz Ronaldo'nun yerinde olsaydınız bu teklifi kabul eder miydiniz? Lionel Messi'nin Paris Saint-Germain'le olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyordu. Messi sözleşmesini bir yıl daha uzatabilir. Fransız basınından birçok gazete bir yıl daha uzatılması için anlaşıldığını yazıyor. Dünya Kupası finalinde hat-trick yapmasına rağmen evine eli boş dönen Mbappe için de Real haberleri bitmedi. Fransız ve İspanyol basınına göre Başkan Perez, Mbappe'ye kapıları tamamen kapatmadı. Sözleşme imzalamak istiyor. Ancak Paris'te 2025 yılına kadar kontratı olduğu için bonservis bedeli ödenmeden almak mümkün değil. Paris Saint-Germain yönetimi ise satmak istemediğini belli etmek için 300 milyon euro istedi. Real'in alması şu an için çok zor görünüyor.
Dünya Kupası'nın en iyi genç futbolcusu seçilen Enzo Fernandez'in talipleri artıyor. Liverpool, Manchester United ve Real Madrid oyuncuyla ilgileniyorlar. Liverpool en son 100 milyon euro teklif etti ama Benfica bunu kabul etmedi. Manu ise oyuncunun kontratında bulunan 120 milyon euroluk çıkış maddesini kullanıp oyuncuyu almayı düşünüyor. Şöyle bir bilgi verelim, Benfica Enzo Fernandez'i yalnızca birkaç ay önce 12 milyon euroya almıştı. Şimdi 10 katına satabilirler. Dünya Kupası'nda parlayan diğer bir genç yıldız Gakpo ile de Manu ilgileniyor. PSV kulübünün yönetimiyle görüşmeye başladılar. Güncel piyasa değeri 60 milyon euro olan Gakpo bu sezon çıktığı 34 maçta 18 gol 18 asistle 36 gole doğrudan katkı sağladı. Manu ayrıca Ajax'ın genç orta saha oyuncusu Muhammed Kudüs'le ilgileniyor. O da Dünya Kupası'nın dikkat çeken isimlerinden biriydi. Kudüs'le ilgilenen birçok takım var ancak en ciddi talibi Manchester United. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Sergio Busquets, Barça'dan ayrılıp MLS'e gitmeyi düşünüyor. Barça yönetimi de defansif orta saha bölgesine Chelsea ile kontratı bitecek olan N'Golo Kante'yi getirmek istiyor. Son zamanlarda sakatlıklarla boğuşan futbolcuyla Chelsea yönetimi de sözleşme uzatmak istiyor ama Barça'ya gelme ihtimali şu an daha ağır basıyor. Az önce Liverpool'un orta sahaya Enzo Fernandez'le ilgilendiğinden bahsetmiştim. Liverpool Enzo Fernandez'i alamaması durumunda Sofyan Amrabat'ı transfer etmek istiyor. Faslı futbolcu da Liverpool'a katılma fikrine sıcak bakıyor. 26 yaşındaki orta saha Dünya Kupası'nda takımının oynadığı tüm maçlarda 90 dakika sahada kaldı. Dünya Kupası'nda Fas formasıyla parlayan Azzedine Ounahi ile de Serie A'nın lideri Napoli ilgileniyor. 22 yaşındaki Ounahi Fransa Ligi'nde Angers forması giyiyor. Dünya Kupası'nda tüm maçlarda oynamıştı. Sözleşmesinin son yılına giren ve istediği kadar forma şansı bulamayan Çağlar Söyüncü ile Atletico Madrid ilgileniyor. İspanyol basınından Marca'nın haberine göre Atletico milli futbolcumuzu sezon sonunda bedavaya alacak. Bu iş bitmek üzere. Atletico Madrid ayrıca milli futbolcumuz Enes Ünal'la da ilgileniyor. Ellerindeki Joao Felix'i isteyen bazı Premier Lig takımları var. Eğer Joao Felix giderse Enes Ünal'ı almak istiyorlar. Ayrıca listelerinde Borussia Mönchengladbach forması giyen Marcus Thuram da var. Haberlerimize milli futbolcularımızla devam edelim. Diğer bir milli futbolcumuz Kenan Yıldız'la da Benfica ilgileniyor. 17 yaşındaki milli futbolcumuz Bayern'den Juventus'un altyapısına geçiş yapmıştı. Şimdi de Benfica ilgileniyor. Benfica gibi yetiştirici bir takıma gitmek Kenan'ın gelişimi için daha iyi olabilir. Hatırlarsanız daha önce Hulk'un Adana Demirspor'a gelebileceğini söylemiştim. Adana Demirspor Hulk konusunda sona yaklaştı. Hulk bu sefer gerçekten geliyor. Hem Icardi'yi yedekleyecek hem de forma yarışına girebilecek bir santrafor almak isteyen Galatasaray, Deniz Undav'la ilgileniyor. Galatasaray, Brighton'ın 27 yaşındaki Türk asıllı Alman futbolcusunu kiralamak istiyor. Deniz Undav geçtiğimiz yıl Belçika Ligi'nde gol kralı olmuştu. Ancak şu anki takımı Brighton'da maçlara sonradan dahil oluyor. 8 Premier Lig maçı var ama toplamda aldığı süre neredeyse bir maç süresi kadar. Rotasyon oyuncusundan ileriye gidemedi. Galatasaray santrafor transferi yapmak istiyor ama bir yandan da elindekileri göndermesi gerekiyor. Seferovic gitmeye en büyük aday. Ayrıca Gomis'te de TFF 1. Lig'in lideri Eyüpspor ilgileniyor. Eyüpspor yönetimi yıllık 1 milyon euro vermeyi kabul ediyor. Eğer Gomis de kabul ederse Galatasaray iki yabancı forvetini göndermiş olacak.
Galatasaray kanat bölgesine de Dünya Kupası finalinin en önemli isimlerinden biri olan Di Maria ile ilgileniyor. Özellikle yerel basınımızda olmak üzere yabancı basında yazılıyor. Erden Timur'un Di Maria'nın menajeriyle görüştüğü söyleniyor. Di Maria'nın Juventus'ta 7 milyon euro civarında bir maaşı var. Bu miktarı ödemek zor. Zaten aslına bakılırsa Di Maria'yı getirmek de zor. Ama yazıldığı için videomuzda bahsetmek istedim. Galatasaray ayrıca bir de yerli kanat oyuncusu almak istiyor. Bu isim de Cengiz Ünder gibi görünüyor. Cengiz Ünder'le Galatasaray dışında Beşiktaş'ta ilgileniyor ve iki takım da kiralamak istiyor. Şu an için bitmiş bir şeyin olduğunu söyleyemeyiz ancak Cengiz'in Tudor'la arasındaki sorundan dolayı Türkiye'ye dönme ihtimali doğabilir. Galatasaray'ın ilgilendiği diğer bir yerli kanat oyuncusu da Halil Akbunar. 29 yaşındaki futbolcu Göztepe'nin küme düşmesiyle birlikte 1 milyon euro bedelle Westerlo'ya gitmişti. Belçika Ligi'nde çıktığı 12 maçta 2 gol 3 asisti var. Belçika Kupası'nda çıktığı maçta da golünü atmıştı. Ayrıca yerli olarak da Schalke forması giyen Kenan Karaman Galatasaray'a önerildi ama transfer edileceğini sanmıyorum. Galatasaray orta saha rotasyonunu güçlendirmek için de Fransa Ligi'nde Toulouse forması giyen Branco van den Boomen'le ilgileniyor. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Galatasaray devre arasında cüzi bir miktar karşılığında oyuncunun bonservisini alabilir. Bu konu Boomen'e sorulduğundaysa henüz resmi bir şey yok. Ancak Galatasaray gibi önemli bir kulüpte oynamayı hedefleri olan her futbolcu ister dedi. 27 yaşındaki Hollandalı futbolcu bu sezon takımının oynadığı 15 maçın tamamında ilk 11'de başladı. Bir tanesi hariç hepsinde 90 dakika sahadaydı. Söz konusu bu maçlarda 1 gol 4 asisti var. Boey'in sezon başında çok düşük bir ücret karşılığında satılması ya da kiralanması planlanıyordu. Ancak Boey gösterdiği performansla yeni transfer Dubois'dan formayı aldı ve bir daha vermedi. Tabi Sacha Boey'in bu üstün performansı sonrası talipleri de artıyor. İngiliz basınından Daily Mirror'ın haberine göre Liverpool, Trent Alexander-Arnold'u yedeklemek için Sacha Boey'i düşünüyor. Bu haber birkaç haber kaynağında daha yazılıyor ve genelde 15 milyon euro civarında miktarlar yazılmış. Sezon başında Galatasaray'dan Marcao'yu alan Sevilla, sezon başında olduğu gibi Nelsson'u istemeye devam ediyor. Sevilla'nın şu anki teklifi bonuslarla birlikte 17 milyon euroyu buldu. Galatasaray 25 milyon euronun altındaki hiçbir teklifi kabul etmeyecek. Şimdi sırada hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı ilgilendiren bir haber var. Arjantin'in köklü takımlarından biri olan Newell's Old Boys, Galatasaray'dan Icardi ve Fenerbahçe'den Enner Valencia ile ilgileniyor. Newell's Old Boys kulübünün önceliği Paris Saint-Germain'i ikna edip gelecek sezon için Icardi'yi kiralamak. Eğer bunu başaramazlarsa Fenerbahçe ile kontratının son senesine giren Enner Valencia'nın bonservisini almayı deneyecekler. Fenerbahçe'de santrafor bölgesi için geçmişte iki farklı dönemde Beşiktaş forması giyen Aboubakar gündemde. Aboubakar tarafı da bu ilgiyi doğruluyor. Yalanlamıyorlar. Vincent Aboubakar'ın menajeri Zahavi, Vincent için önümüzdeki günlerde Fenerbahçe ve Rayo Vallecano ile görüşeceğiz dedi. Fenerbahçe'nin Aboubakar'ı ikna ettiği ve kulübü Al Nassr'la görüştüğü söyleniyor. Sezon ortasındaki Afrika Uluslar Kupası'nda gol krallığı yaşayan Aboubakar, Dünya Kupası'nda da 3 maçta 2 gol 1 asistle oynamıştı.
Fenerbahçe kadrosuna 21 yaş altı yabancı bir stoper transfer ederek 14+3 kuralından faydalanmak istiyor. Fenerbahçe PAOK'un 19 yaşındaki stoperi Konstantinos Koulierakis ile ilgileniyor. PAOK'a 4 milyon euro teklif edildi, PAOK 10 milyon euro istedi. Arada uçurum denecek bir miktar var. Yunan milli takımından da davet almaya başlayan genç stoper, PAOK'un ilk 11 oyuncularından biri haline geldi. Bir yandan Fenerbahçe ile kontrat yenileme görüşmeleri yapan Altay Bayındır, bir yandan da transfer görüşmesi yapıyor. Örneğin Inter, Altay Bayındır'ı uzun zamandır istiyor. İtalyan basınından Tutto Sports'un haberine göre Altay Bayındır, Inter'den oynama garantisi istedi. Bu gayet normal bir istek çünkü Inter'de Onana ve Handanovic gibi başarılı kaleciler var. Hiç forma şansı bulamayacağı bir takıma gitmesi kariyerine çok zarar verir. Altay mantıklı bir istekte bulunmuş. Fenerbahçe'de talibi olan diğer bir futbolcu da Miguel Crespo. Crespo ile Igor Tudor'un teknik direktörlüğünü yaptığı Marsilya ilgileniyor. Fransız basınında 10 milyon euro yazılıyor ama Fenerbahçe daha büyük bir miktar isteyecektir bana göre. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta santrafor için ortak bir aday var. Ben Brereton Diaz. İngiltere doğumlu Şilili futbolcu Championship ekiplerinden Blackburn forması giyiyor. Güncel piyasa değeri 16 milyon euro ve formda bir oyuncu olduğu için almak zor görünüyor. Ama sezon sonunda kontratı biteceği için takımlarımızın dikkatini illaki çekecektir. Bu arada İngiltere'de beğenilen bir oyuncu olduğu için İngiltere'de kalacağını düşünüyorum. Ama getirilebilirse büyük iş olur. Beşiktaş'ın sezon başında Burnley'den kiraladığı Weghorst'un kontratında 10 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Beşiktaş Hollandalı futbolcuyu kadrosunda tutmak istiyor ama büyük bir bonservis de ödemek istemiyor. Beşiktaş Weghorst için Burnley ile pazarlık yapacak ve bonservis bedelini 5-6 milyon euro seviyesine indirmeye çalışacak. Beşiktaş orta sahada Dünya Kupası'nda Tunus forması altında izlediğimiz Aissa Laidouni ile ilgileniyor. 26 yaşındaki Fransa doğumlu Tunuslu futbolcu Macaristan Ligi'nde Ferencvaros forması giyiyor. Ayrıca güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Laidouni 2022 yılında en iyi Tunuslu futbolcu seçilmişti. Beşiktaş'ın orta saha için düşündüğü diğer bir futbolcu da Leicester forması giyen Mendy. 30 yaşındaki futbolcunun kontratı sezon sonunda sona eriyor. Beşiktaş bedavaya bonservisini alabilir. Beşiktaş'ta sezon başında kiralanan Masuaku Şenol Güneş tarafından beğenilmiyor. Masuaku ile şu an için Olympiakos ilgileniyor. Eğer kiralık sözleşmesi feshedilebilirse Beşiktaş'ta bir sol bek alınacak. Ayrıca Şenol Güneş bir de stoper alınmasını istiyor. Elde bulunan Francisco Montero kiralık olarak gönderilebilir. Beşiktaş'ta kiralanması düşünülen diğer bir isim de Emre Bilgin. Genç kaleci oynayabileceği bir takıma kiralanabilir.